Herkese merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar senden ne saklıyor açılımını gerçekleştireceğiz. Bu açılımda duyacağınız şeyler öncelikle yani sizden saklanan durumlar, bunu söyleyelim. Yani bilmediğiniz durumlar da ortaya çıkabilir. Burada uyumlanmak için abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bu destekler bizim için çok önemli ve sizin uyumlanabilmeniz için de bunları yapmanız gerekiyor. Bir de uyumlananları alın, uymayanları evrene iade edin. Şimdi aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Bu kişi sizden ne saklıyor? Düşündüğünüz kişi size neleri itiraf edecek? Ne saklıyor? Bu ay, iki kart kendine attı. Neyse hadi bunu da alalım. Şurada kalsın. Senden ne saklıyor sevgili yengeç? Oo. Büyük itiraflar var. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar siz bilmiyorum ama bu insanın kalbinden şüphe ediyor musunuz? Bir saniye. Gene sileyim derken kapattım. Arkadaşlar şu şekilde yoğunlaşmanızı istiyorum. Şimdi siz bu insanın kalbinden şüphe mi ediyorsunuz bilmiyorum ama bu kişinin kalbinde büyük bir iz bırakmışsınız. Büyük bir iz ve yani silinmesi çok zor. Arada bir soğukluk varsa bazılarında bakın.
Şimdi açacağız. Arkadaşlar burada öncelikle birileri var ve sizi unutamadığını, burada bir aşk itirafı geliyor arkadaşlar. Seni unutamadım. Çünkü seninle hala birleşmek ve beraber olmak istiyorum diyen bir enerji gelmiş. Bu kişi öncelikle neden sizinle beraber olmak istiyor? Çünkü size hala aşık olduğunu söylüyor arkadaşım. Burada bir aşk itirafı geliyor. Yani bu kişinin size gerçekten duygusal olarak çok yoğunlaştığını ve büyük bir çekim yaşadığını da söyleyebiliriz. Ve bu çekimde arkadaşlar gerçekten unutulamamışsınız. Burada gerçek aşktan bize bahsediyor. Bu kişinin sizden sakladığı şey sizi unutamadığı ve hayatındaki hala gerçek aşkın siz olduğu. Burada hava enerjileri gelmiş. Sizden hala büyülendiğini, dengede kalmak istediğini ve birleşmek istediğini ve sizin herhangi bir şey yapmamanız ya da yapmanıza gerek olmadığını söylüyor. Çünkü bu kişi diyor ki seninle birleşmek istiyorum. İlk itiraflar. Şimdi burada öncelikle duvar örmüşsünüz. Uzaklaştığını hissediyor. Bunun için seni geri döndürmeye ve kendisini senin için önemli olduğuna inandırmaya çalışan birisi var. Ama bu kişinin hayatında bir başkası daha var. Bunu biliyor musun bilmiyorum ama burada öncelikle yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş bir enerji var. Bu kişi öncelikle bu durumdan kaçmaya çalışıyor ya da burayı terk etmeye çalışıyor. Zamanında çünkü olmuş bir durum. Ve bu durumdan sanki uzaklaşmaya çalışıyor, kaçış yolları arıyor. Bu kişi çünkü burada gerçekten de mutlu değil. Ve bu kişi şu anda sana doğru yoğunlaşmakta ve seni de kaybetmek istemediği için burayı bırakması gerekiyor. Yani burada sessiz sedasız bunu mu halletmeye çalışıyor bilmiyorum ama burada veda etmesi gereken durum 6 haftaya kadar gözüküyor. Bu 6 hafta içerisinde siz bu kişinin varlığını da öğrenecek olabilirsiniz. Hava enerjisi geldi ya da biliyorsunuz. Yani başka birisi var. Yani ben öyle duydum diyorsanız var. Ama buradan da gidecek bu kişi çünkü burada anlaşamıyor. Bakın bu kişi evli olabilir, boşanma sürecinde olabilir, çocuk olabilir. Yani çocuk da illaki olacak diye bir şey yok. Belki bir ilişki de olabilir. Ama olabilir. Bir aile durumu da var gibi gözüküyor. Şimdi burada öncelikle bakın büyük bir aile baskısı olduğunu söyleyen bir enerji var. Bu aile baskısı durumu neyse bu kişi için bence ciddi bir ilişkiye gitmesi gerektiğini savunuyorlar. Ya da bir şekilde finansal konularda ya da sözleşen evlilik durumlarında bu kişide çok büyük bir baskı var.
Aile baskısı. Bu kişi de sanki bunu size sunmak istiyormuş gibi hissettim. Yani sen yanlış yaptın, sen yaptın, belki de sen bozdun bu düzeni. Yani sizinle olan düzenini mi bozdu, ciddi bir ilişkiyi mi mahvetti bilmiyorum ama burada büyük bir aile baskısı var. Finansal konularda ya da iş konularında ya da ilişkiler konusunda ve bu kişi diyor ki ben aradığım cevapları sende bulacağım gibi ve cevaplar geldiğinde bence çok geç olacak çünkü çoktan yola devam etmiş olabilirsin diyor. Şimdi bu kişi öncelikle senin bu ciddi ilişkinden belki de dolayı belki de şu an arayamıyor, yazamıyor ama yazdığında, aradığında belki senin çoktan belki de ciddi ilişkin olacak olabilir. Bu kişi çok büyük bir aile baskısı içerisinde. Yani büyük bir baskıyla da yani sen ona yanlış yaptın ya da sen bu şekilde davrandın deyip de belki de ailesi de teşvik ediyor olabilir. Bir de burada öncelikle sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek ve imkansızın mümkün olduğuna tanık olacaksınız. Şimdi bu kişi bir imkansız arıyor ve bu imkansız sizlersiniz arkadaşlar. Bu kişi sizi gerçekten de hakkınıza girmiş olabilir. Size çok inanılmaz finansal sıkıntılar yaşatmış. Bu kişi öncelikle çok büyük bir maddi beklenti içerisinde. Bu kişi çok yani borç gider, ilişkisinde mutlu değil, haksızlıklar. Ya bu kişi öncelikle hayatına öyle bir kadın ya da eril almış ki maddi beklentiler içerisinde ve buradaki maddi beklentiler de yani inanılmaz derecede onun halledemeyeceği şekilde. Yani buradaki kişi çok büyük problemler yaşıyor. Yani sizin tuttuğunuz, ettiğiniz ah tutmuş. Ve bu kişi sizi imkansız olarak görüyor. Çünkü size ulaşabilmesi için maddi beklentiler olması lazım, maddesel durumların olması lazım ki şu an bu durumda değil. Bayağı berbat bir durumda bu kişi ve toprak enerjisi gelmiş. Şimdi burada duygusal olarak müsait olmayan birisi arkadaşım. Şöyle bir durum var. Son bir şans, son bir fırsat bizim için var mı bilmiyorum ama sen benim bir şans istememi bekliyorsun bence diyen birisi var. Bu kişi öncelikle senin nasıl bir kısmeti olarak görüyor ama bak ama bu kişi son bir şans, son bir fırsat deneyeceğiz, işte bir dönüm noktası yaşayacağız diyor ama bak bu kişi çok taş kalpli. Bu kişi belki duyguları arkada gizliyor. Belki de durumlar var ama burada artık unutmuş diyor. Bir şeyleri unutmuş gerçekten. Ya belki çok küçük şeyler kalmış olabilir ama bu kişi unutmuş. Duygusal olarak müsait değil, yolunuza devam etmek, mutluluğunuzu tekrar bulmak kendi ayağınızdadır. Çünkü bu kişi size çok taş kalpli davranabilir.
Vurdum duymaz davranabilir. Yani burada aslında sizin için son bir şans, son bir fırsat gözüküyor gibi ama bu kişinin artık unuttuğunu, aslında duygusal olarak müsait olmadığını da bilmeniz lazım ve bence aslında yolunuza gitmek daha hayırlı. Bu kişi öncelikle sizi kaderinde görüyor. Kaderinde görse bile de ama taş kalpli ve unutmuş yani. Sanki değişik yollarda ilerliyor. Şimdi burada yalnız geçirdiği zaman diliminde kendisini daha iyi tanıyan, sizin için daha sağlam bir temel oluşturması gerektiğini anlamış. Şimdi bu kişinin düşüncelerine baktığım zaman bu kişi sizi yeterince askıya aldığını ve bir o kadar da diyor ki seni izliyorum. Kendimi akışa bıraktım, seni izliyorum çünkü senin hayatında bir hayırlı kısmet var. Bir hayırlı kısmet var ve ben senin hayatını izliyorum, seni araştırıyorum. Hayatında kim var, kim yok öğrenmeye çalışıyorum. Evet, ben şu an yalnızım ama bu yalnız geçirdiğim zaman diliminde gerçekten seni kıskanmaya başladım. Ve büyük fedakarlık yapıyorum çünkü hayatındaki hayırlı kısmet olarak gördüğüm kişinin çıkmasını bekliyorum diyor bu enerjide. Yani burada bir hayırlı kısmet var. Yani girdi mi girmedi mi düşünüyor yani. Belki hayatında biri var mı yok mu? Şimdi burada öncelikle ego savaşı var. İkiniz gardınızı indirmiyorsunuz ve bu kişi diyor ki ben bu aşka hala savaşmaya devam edeceğim. İç dünyamda hala seni aydınlatıyorum ama duygularımdan emin değilim diyor. Bu kişi de toprak enerjili Başak gelmiş. Bu kişi kimse sizi içten içe diliyor ama duygularından emin değil. Yani emin değil çünkü burada bir ego savaşı var ve bu ego durumundan dolayı bu kişi anlamlandıramıyor. Bir de burada şüpheler, Tılsım Prensi, kalıcı iz. Şimdi onun kalbine çok büyük bir kalıcı iz bırakmışsınız. Silinemeyecek kadar büyük bir iz ve her zaman hatırlanıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu kişi sizin kalbinizden şüphe ediyor. Size gerçekten elle tutulur, göze görülür bir durumla gelse siz gerçekten ne diyeceksiniz bunun merakının içerisinde ve bu kişi bir ay içerisinde adım atabilir. Ama bu kişi sizin kalbinizde kim var kim yok bunu düşünüyor. Yani kalbinde büyük bir iz bıraktınız ama hayatınızda üçüncü kişi var mı yok mu, nasıl hareket etmeli bunu düşünüyor. Burada öncelikle dileklerinizi gerçekleştirmek isteyen bir bey var. Bu kişi öncelikle size çok sevdiğini söylüyor ve ilahi zamanlamayla ruhunun gösterdiği vakitte sizi gerçekten ikiz alev olduğunuzu kabul etmiş ve rota sizi gösteriyor. Ruhunun gösterdiği işaretleri takip edecek ve bu kişi doğru zamanı bekleyecek gibi gözüküyor. 9'lu vakitler bence. 9'lu vakitlerde de size seni seviyorum diyebilir arkadaşlar ve bunu sizden saklıyor. Şimdi burada çok fazlasıyla kart gelmişti. Bunlara bakacağız. Şimdi buradaki kişinin duyguları epey bir karışık. Burası kolektif bir açılım biliyorsunuz ki. Dedi ki seni kaybetmekten korkuyorum. Dikkatim dağıldığı için sendeki potansiyeli göremedim. Gerçekten de pişmanım. En önemlisi de belki beni rahat bırak dedim.
Ama şöyle bir şey var. Belki de senin konforun çok iyi şu anda. Bensiz daha iyisin. Ya da konforunu bozmak istemiyorum ama dedikodular var. Dedikodular var ve bu dedikodular benim hiç hoşuma gitmiyor. Bu dedikodularla beraber senin gerçekten de keyfinin ne kadar rahat olduğunu görüyorum ama sensiz de olmuyor. Seni bitirdiğime çok pişmanım. Evet, ben değiştim, dönüştüm. Sana hiç iyi davranmadım. Bağlarımız tamamen koptu. Yani geçmiş defterler kapandı. Artık sen de kapattın o defterleri biliyorum ama sensiz olmuyor diyor. Sensiz olmuyor. Burada da su enerjisi gelmiş. Bu kişi kimse dedikodular inanılmaz derecede bu kişiyi rahatsız ediyor. En önemlisi de sizi kaybetmekten korkmaya başlamış. Evet, zamanında bir şeyler bitmiş ama ben de bittim diyor. Ve sensiz hayat renksiz, hayat bitik. Çünkü sensiz olmuyor. Gerçekten de yol arkadaşıymışsın bu arada. Evet, sizin açılımınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle beraber tekrardan başka bir açılımda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Sevgilerle öpüyorum. Kendinize iyi bakın.